Atatürk'ün Dolmabahçe Sarayı'nda hayatını kaybettikten sonra naaşının taşındığı top arabasının önündeyiz şu anda. Şu anda nöbet değişimi oluyor. Gördüğünüz gibi askerlerin kıyafetleri, silahları tek tek kontrol ediliyor. Arkadaşlar an itibariyle artık yukarı çıkıyoruz. Gezimizin bu bölümünde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeyiz. Şu an aktif milletvekillerinin çalıştığı meclise. Ve arkadaşlar ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi. Bugün ilk gittiğimiz meclisten önce kurulan meclis burası. Şimdi buraya gezeceğiz. Tam bir kültür gezisi olmadım arkadaşlar gerçekten.
Özellikle de sizinle tanıştığım için çok şanslı olduğumu hissediyorum. Bizi buraya davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rüya Ankara gezisi.
Bence çok güzeldi.
Sence nasıldı Elif Adam? 10 numara 5 yıldız değil mi?
İhtiyaç molası.
10 dakika ihtiyaç molası.
Sonra devam edeceğiz, pardon.
Giriyoruz. Arkadaşlar fotoğraf çekimi yapılıyor şu anda. Herkes çok güzel, pırıl pırıl. Hepsiyle ayrı ayrı gurur duyuyorum gerçekten. Arkadaşlar öğretmenleriyle... Arkadaşlar Atatürk'ün Dolmabahçe Sarayı'nda hayatını kaybettikten sonra naaşının taşındığı top arabasının önündeyiz şu anda. Şu anda nöbet değişimi oluyor. Gördüğünüz gibi askerlerin kıyafetleri, silahları tek tek kontrol ediliyor. Nasıl bir his burada? Böyle cübbelerinizle, kepinizle Anıtkabir'de olmak arkadaşlar. Henüz Anıtkabir'de yukarıya çıkmadık. Atamızın mezarını tam olarak görmedik. Biraz sonra oraya gideceğiz. Hazırsak eğer başlasın. Arkadaşlar an itibariyle artık yukarı çıkıyoruz. Arkadaşlar Anıtkabir'den çıkılmış bulunmakta. Rüya nasıldı içerisi?
Kısa boylu var mı orada hocam? Kısa boylu var mı?
Çok duyguluydu değil mi? Ve gezimizin ilk turu olan Anıtkabir'i tamamlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdi yeni rota başlasın. Arkadaşlar, gezimizin bu bölümünde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeyiz. Şu an aktif milletvekillerinin çalıştığı meclise giriyoruz. Ve meclis binası arkadaşlar. Hadi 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 yürüyün yürüyün yürüyün. Herkes tamam mı? Ve arkadaşlar büyük kararların alındığı ülkemiz için meclis binasındayız. Ve arkadaşlar herkes çok heyecanlı, Bakanlar Kurulu toplantısındayız. Ve arkadaşlar gerçekten Bakanlar Kurulu'nun toplandığı salondayız şu anda.
Bir kaza geçirmiştim. Bilmiyorum öğretmeniniz paylaştı mı? Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Benim Herkes kapatsın. Bence artık gönülleri aldı. Sayıların hiçbir önemi kalmadı.
Merhabalar, benim ismim Rüya. Başkentimiz Ankara'ya geldiğim için çok mutluyum millet. Özellikle de sizinle tanıştığım için çok şanslı olduğumu hissediyorum. Bizi buraya davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Odasına gittim, ziyaret ettim. Bir eksiği, bir ihtiyacı var mı diye sormak istedim. Yoksulluk ve yoksulluklarına tutulmuş bir mahallede büyüdü. Oranın ilkokulunda, okulunda ihtiyaçları vardı tabii. Ziyade çocuklara bize geldikten sonraki serüveni bizimle yürüdüğü serüven bunların hepsinin çok uzağındadır.
Çok teşekkürler.
Önüne geçtiği çağda yaşıyoruz. Bu dünyanın ve insanlığın sorunu, sadece bizim değil. Ve bizim ülkemize özgü sorunlar da değil. Şunu söylemek için bu gelişim var, yeğenlerim, kuzenlerim, burada teyze. Kız çocuğunun birinin kafasını okşamak istediğinde çocuk etti ve bir güveni ve inancı nedeniyle çalıştırılarak hazırlandım. Binlerce soru çözdüm. Yani burada söylüyorum, çok özel bir şey. Kız çocuğu olduğum için okutulmuyor. Biliyor musunuz? Evet. Asla vazgeçmemeye söz veriyor musunuz? Evet. Ben de size söz veriyorum. Sizin ülkenizin daha aydınlık, daha güçlü ve daha büyük Türkiye olması için çalışmaya söz veriyorum.
Nasıldı Rüya? Milletvekiliyle tanıştın. Çok keyifli geçti bence, değil mi? Buradan teşekkür ediyoruz kendisine ve devam edelim. Kızlar güzel miydi sizce? Geziye devam edelim mi o zaman?
Evet.
Herkes hazır mı?
Evet.
Haydi o zaman gezi devam ediyor. Ve arkadaşlar meclis gezimiz de bitti. Şimdi otobüsteyiz, biraz yolculuğumuz var. Sonra da güzel bir Ankara yemeği yiyeceğiz inşallah. Haydi bakalım, afiyet olsun herkese. Afiyet olsun. Ve fotoğraf çeken emekçi annelerimiz. Ve açlıktan bayılmak üzere olan ben, yemeğim nerede benim? Ve eski mecliste gezildi arkadaşlar. Ve arkadaşlar 2. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Bugün ilk gittiğimiz meclisten önce kurulan meclis burası. Şimdi buraya gezeceğiz. Tam bir kültür gezisi olmadım arkadaşlar gerçekten. Hem eğlendiğimiz, hem yemek yediğimiz, hem güldüğümüz, hem de kültürlendiğimiz bir gezi oldu. Ve yeniden otobüse biniş.
Bir şey dönüşüyor. Başak teyze bak.
Çok güzelmiş. Ve yavaş yavaş gezimizin sonuna geliyoruz arkadaşlar. Ankara gezimiz bitti. Dönüş yolculuk başlıyor. Hazır mısınız?
Ama dönüş yolculuk daha
Arkadaşlar dönüş yolculuk daha eğlenceli olacak sizler için. Bu videonun sonu dönüş yolculuk olarak devam ediyor.
Viu, vai te olhar, pode Pode sentar.
Rüya Ankara gezisi.
Bence çok güzeldi.
Sence nasıldı Elif Adam? 10 numara 5 yıldız değil mi? 10 dakika ihtiyaç molası.
Devam edeceğiz, pardon.
Yeniden bir molaya denk geldik arkadaşlar. Haydi bakalım ayakkabılarımızı giyelim, lavaboya gidelim. Hazır mıyız?
Çocuklar ayağa kalkmıyor.
Ata? Gerçekten yorgun görünüyorsun. Herkes eşyalarını atıyor. Uyku moduna geçmeye başladınız galiba değil mi? Bir şey itiraf edeyim mi? Ben de uyuyacağım. Ben bütün gece uyumadım ama şimdi artık vakti geldi diye düşünüyorum. Sular dağıtılıyor. Kızlar siz ne yapıyorsunuz?
Gizli mesaj.
Kime? Kendi aranızda mı? Kim ya? Molamızda verdik kızlar, ne diyorsunuz? Sizin aynı tişörtleriniz peki, memnun musunuz tişörtlerinizden? Yani pis de olmamak için uğraşan biz kadınlara bir akım olarak aynı kıyafeti giymeyi bırakmanız gerçekten bu çok hoş bir şey. Değil mi Selen'cim? Bilge sen de seviyor musun peki? Aynı kıyafeti sevmeyi, giymeyi, sevmeyi dedim o kadar. Ben de öyle bir yorgunluk. Yavaş yavaş uyuyalım mı bir saat? Uyumak yok mu? Bir şey söyleyeyim, hiç uyumayı düşünmüyor musunuz? Bir tek Ata ve ben yorgunmuşuz arkadaşlar. Ben biraz müsaadenizle dinleniyorum artık. Gerçekten çok ama çok yoruldum. Yolculuk devam ediyor.
PUBG oynayanlar beğensin.